Efendim merhaba. Hepinize iyi bir hafta diliyorum diye cümleme girmek istiyorum ama öyle görüyorum ki çok ama çok sıkıntılı bir hafta yine bizi bekliyor. Şimdi efendim bugün üst üste 3 ayrı konuda düşüncelerimi belirteceğim. Onları hafta içindeki günlerine göre Yaşınay Hanım sizle buluşturacak. Yani şu oturduğum sandalyeden kalkmadan 3 program, 3 ayrı konuyu çekeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Canım çok sıkkın. Bir kere bunu bir paylaşayım sizinle. Öfkeli miyim? Evet efendim, aynı zamanda da öfkeliyim. Çok samimi olarak sizle dertleşmek anlamında ifade ediyorum şimdi yapacağım giriş cümlemi. Belki bu İstanbul Sözleşmesi diye bilinen sözleşmeyle ilgili düşüncelerimi söylerken aslında bu girişi yapsam daha uygun olur. Peki. Efendim, şimdi biz hafta sonu ne yaşadık? Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal Beyefendi'nin görevden alınışını tanık olduk, şaşkınlığa uğradık. Niye? Çünkü Merkez Bankası 20 ayda 3 kez değişti. Şimdi bakın, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz, feshedildi diye bir ifade var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ifade son derece yanlış, feshedemezsiniz. Ancak çekilebilirsiniz. O konuyu izah edeceğim efendim, açıklamaya çalışacağım. Sonra bu HDP'nin kapatılması, Gergerlioğlu milletvekilinin işte gözaltına alınıp savcıya götürülüp sonra oradan serbest bırakılması ama milletvekilinin düşürülmesi hakkında verilmiş olan işte hapis kararının sizlerle o konudaki düşüncelerimi ifade edeceğim. Yani siyasi partilerin kapatılma meselesi. Başka İstanbul kanalı konusunda iktidarın, özellikle Tayyip Bey'in bana göre benim aklımın almadığı şekilde işte ayak diretmesi, Kanal İstanbul'a devlet garantisi verildiğinin açıklanmış olması. Şuraya bakar mısınız? Bak bir hafta içinde, birkaç gün içinde biz neleri yaşadık? Şimdi çarşamba günü ayın 24'ü değil mi? Çarşamba, doğru mu söylüyorum Yaşınay? 24'ü müydü? Evet. AKP'nin biliyorsunuz büyük kongresi var. Bakalım o kongre önemli. Oradan söylenecekler, oradan çıkacak olan ifadeler. Çünkü AKP'nin yol haritasını belirleyecek o. Bakanlar Kurulu'nun bazı üyelerinin değişmesini bekliyoruz. AKP'nin üst yönetiminde değişiklikler bekliyoruz. İşte birilerinin görevine son verilecek, birileri oradan alınacak. O konuyla ilgili de düşüncemi ifade edeyim, erken erken ifade edeyim o konulardaki düşüncemi. Bakalım sonuçta biz ne göreceğiz. Şimdi efendim önce Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasıyla birlikte ne olduğunu söyleyeyim. Dün gece dünya piyasalarında bir anda bir deprem oldu. Sanıyorum ki Türkiye'de ekonomiyle ilgilenen herkes uykusuz geçirmiştir. Çünkü bir ara Ta 8.49'ları falan gördük Asya piyasasında. Orası biliyorsunuz erken açılıyor tabii ki bize göre zaman açısından. İşte şimdi sizle bu konuşmayı yaptığımda herhalde 7.80'lerdeydi. Bir aşağıya indi. Yani %15 civarında değer kaybetmiş görünüyor idi. Şu anda 7.93'müş. Doğru mu söylüyorum Yaşına? 7.93. Bakınız işte 8'e yakın. Şimdi durup dururken bütün bunlar niye oldu? Bakın efendim. Şimdi Tayyip Bey, Naci Bey'den önceki başkanını kendisi getirdi. Faizleri düşürdü o başkan. Onu beğenmedi, gönderdi. Naci Bey'i getirdi. Faizleri yükseltti. Onu da beğenmedi, gönderdi. Ama bu arada unutmayın ki TÜİK başkanları da peş peşe değiştirildi. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. TÜİK başkanları değiştiriliyor, Merkez Bankası başkanları değiştiriliyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bunun aslında ikisi at başı gider. Bunlar birbirine koşut gider. Yani TÜİK'in ortaya koyduğu, söyleyeceği rakamlarla, efendim işte büyümeydi, enflasyondu, bilmem neydi, bak o rakamlarla Merkez Bankası'nın ifade edeceklerinin başkan tarafından, yani saray tarafından beğenilmesi gerekiyor. Şimdi bu nasıl olabilir ki böyle bir şey? Ekonomi bu kadar sıkışmış, işte işsizlik bu durumda, iş yerleri kapalı. Şimdi TÜİK nasıl rakamlar verebilir? Peki ikinci maddeyi söyleyeyim. Şimdi birincisi bu. İkinci madde, bakın efendim. Dünyanın bütün ciddi ülkelerinde TÜİK gibi kurumlarla Merkez Bankası'nın bağımsız olması gerekir. Kurumların güvenilir olması gerekir. Kurumlardaki bu kararların siyaseten alınmaması gerekir. İstatistik kurumlarını herkes çok ciddiye alır. Şimdi bu değişikliklerle rakamlar makyajlanarak toplumun karşısına konacaksa, yaşamın içindeki gerçeklerle oradakiler zaten birbirine uymayacak ve toplum akılla, düşünceyle bir şeye karar verecek. Bakın, istikrar varsa, bunu siyaseten söylüyorum, ekonomik anlamda söylüyorum, bunu politik anlamda söylüyorum, bunu sosyal anlamda söylüyorum efendim. Bakın, istikrar varsa seçim süreçlerinde siyasi parti liderleri halkın duygularına göre konuşurlar. O duygulara kim hükmediyor ise siyaset ya da sandık sonuçlanır. Ancak şimdi geldiğimiz nokta itibariyle bu kısım geçti. Halkın, yani seçmenin aklına sizin hükmetmeniz gerekir. Seçmenin aklı ne demek? Seçmenin aklı piyasa demek. Şimdi gelelim Merkez Bankası Başkanı'nın bu görevden alınması sebebi acaba ne olabilir ki diye herkes kafa yoruyor. Yani Naci Ağbal beyefendi işte sabaha karşı yayınlanan bir kararnameyle görevden alındı. Ne zaman gelmişti? 6 Kasım yanılmıyorsam efendim geldi. Sonuç olarak efendim 4 ay görevde. Şimdi demin söyledim. 20 ayda 3 başkan değiştiriyorsunuz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisi. Merkez Bankası Başkanı zaman zaman 20 yıl görevde kaldı. Yani 20 yıllık görevinde 4 kez başkan değişti. Son akıl sağlığı konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nde bile ciddi biçimde üzerinde kuşkular olan Trump, o günkü Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'la sürekli olarak itişti, beğenmedi kararlarını ama dikkat edin yine de onunla uzlaşarak yola devam etti. Bize sıra gelince peki bu değişiklikler neyi gösteriyor? Bakın Naci Ağbal Bey Merkez Bankası Başkanı olduğunda muhalefeti, iş dünyası, uluslararası finans aktörleri herkes bunu çok olumlu karşılamıştı. Anımsayacak olursanız o konuda sizlerle buluşmuş olduğum programda ben de o konudaki düşüncelerimi söylemiştim ve demiştim ki olumlu. Atılan adım olumlu. Niye? Çünkü piyasanın da bildiği bir isim. Naci Ağbal Beyefendi. Ne yaptı? Son derece realist bir düşünceyle, yani gerçekçi düşünceyle kararlarını verdi. Merkez Bankası'nın kasasından bir dolar bile çıkmadan ne yaptı? Almış olduğu faiz artırma kararlarıyla piyasanın ateşi düşürdü diye bir ifade vardır ya, yani aşağı çekti doları. Peki geçmişte ne vardı? Damat Bey'in işte sorumlu olduğu dönemde bakanlıkta ne vardı? Kasadan 128 milyar doların çıktığını ve bunun da nerede olduğunun bilinmediğini ısrarla söylüyor muhalefet. Şimdi bakalım olan biten ne? Tekrar altını çiziyorum. Naci Bey'in almış olduğu son karar 200 baz puan artırımı, yani 2 puan artırımı, işte 19'a çıkartıldı, 19 küsur olacak. Doğru bir karar mıydı? Doğru bir karardı. Bu karar gerekli miydi? Evet, çok gerekliydi. Gerçekçi miydi? Evet, o da gerçekçiydi. Çünkü bunlar stratejik kararlar. Şimdi damat beyin yerine Ağbal'ı getiren Cumhurbaşkanı ne diyor? Faiz artırımından ben hoşlanmıyorum diyor. Efendim şimdi faiz artırımından hoşlanmamak meselesi, yani faiz artarsa enflasyon artar düşüncesi hep söylendi. İktisat <laughs> kitaplarında hiçbir yerde yazmaz. Bir tek burada bu konuşuluyor diye bir ifade <laughs> hep ifade edildi efendim. Hep ifade edildi. Peki bir de çok ilginç bir şey var. Naci Bey görevden alındıktan sonra atmış olduğu tweette görevden almış olduğu için Cumhurbaşkanına müteşekkirim dedi. Efendim lütfen düşünelim. Biz işten kovuluyoruz ama patrona diyoruz ki beni kovduğun için sana çok teşekkür ederim.
Bu size akılcı geliyor mu? Naci Bey hangi konuda nasıl sıkışmıştı ki ya Tayyip Bey Allah razı olsun senden, iyi ki beni kovdun diyor. Ve sonunda da dedi ki Rabbim hepimizin hakkında hayırlısını nasip eylesin. Hatırlayınız, damat Berat Bey de ne demişti? At izi it izine karıştı demiş idi. Orada bir şey söylüyordu. O da hemen hemen bunun aynı sonumuzu Allah hayır eylesin diye o da bitirmiş idi. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bakın ne olduğunu bilmiyoruz. Peki. Şimdi faizin artırılması kararı Yeni Merkez Bankası işte Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu'nun göreve getirilmesi şeklinde sonuçlandırıldı. Ne yaptılar? Bakın sabaha karşı atılıyor bu mesaj, yani tweet. Kararname yayınlanıyor. Anlaşılabilir mi? Anlaşılabilir. Yani bizde borsa kapanacak. İşte doğuda zaten borsa kapanıyor. Batıda borsalar kapanacak. Peki o çok anlaşılabilir bir şey. Yayınlanıyor. Yeni getirilen Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu, Yeni Şafak gazetesinde de ekonomi yazıları yazan bir akademisyendir. Efendim master doktorası Marmara Üniversitesi'nde yapmıştır. Bankacılık ve ekonomi konusunda. Bankalarda da çalışmış. Yani bankalar konusunda bir deneyimi var ama piyasanın bilmediği birisi. Fakat Halkbank'ta da görevi var ve biliyorsunuz Halkbank'la ilgili problemli dönemde de orada yönetici imiş kendileri. Şimdi bakıyoruz yaşam öyküsüne. Ama başka bir önemli de bir yan var. Kendi doktorasını yapmış olduğu öğretim üyesi aynı zamanda Berat Bey'in de doktorasını yaptırmış olan öğretim üyesi ki şu anda işte yine sarayda kendisi de ekonomi danışmanı olarak bulunuyor. Şimdi sarayda iki kişi var asıl ekonomi danışmanı olarak. Bence kararların arkasında o iki kişinin olduğunu şiddetle düşünüyorum. Kavcıoğlu'nun Yeni Şafak gazetesindeki yazmış olduğu yazıları 150 civarında yazısı var. Bir kısmı gerçekten hani bir akademisyen kimliğiyle yazılmış yazılar. Bazıları, yani okuduğum bir kısmını anladın mı diyorsanız, hayır anlamadım, doğal olarak anlamayacağım diye. Ama bu faiz konusunda Tayyip Bey'le aynı şeyleri söylüyor. Düşüncesi aynı. Fakat pazar günü bankacılarla yapmış olduğu toplantıda yine alınmış olan kararlar konusunu sürdüreceğini ifade ediyor. Lütfi Elvan Beyefendi de yaptığı açıklamada buna benzer ifadeler kullandı. Peki yani şunu söylüyor Kavcıoğlu. Diyor ki ben koltuğa oturdum, hemen faizi indirmeyeceğim. Neyi bekleyeceğim? İşte Mayıs ayında para kurulunun toplanmasını bekleyeceğim. Oradan bir karar çıkacak. Faizi indirecek, indirmeyecekler göreceğiz. Faiz orada inecek. Ancak şunu unutmayalım ki Ekonomi dediğiniz husus şudur. Dünya stratejik kararlar aldığı bir numaralı alandır. Burada güven ve istikrara bakar. Şimdi siz Merkez Bankası Başkanı ile böyle oynadığınız sürece ve Merkez Bankası ile politik hedefleriniz doğrultusunda oynadığınız sürece hiç kimse size inanmaz, güvenmez ve sizin buraya ülkenize yatırım yapmaz. Bunun hiç tartışması bile yok. Çünkü hep söylenir, denir ki para istikrarsızlıktan, güvensizlikten hoşlanmaz. Şimdi Yeni Şafak gazetesi, yani Kavcıoğlu beyefendinin de yazarı olduğu ki kendisi yazıyor. Ağbal'ın fotoğrafıyla birlikte faiz artırımında şunu dedi. Bu operasyon kim adına çektiniz operasyonu? Bu manşeti attı. Efendim Merkez Bankası'nın Türkiye'nin işte büyümesini frenleyecek bu operasyonu kim veya kimler adına ve hangi amaçla çektiği merak ediliyor demişti. İşin tuhaf tarafı ne oldu biliyor musunuz? Sözcü gazetesi de içeriği bu değil ama o da buna benzer efendim bir manşet attı. Geri döndü. Muhalefet partileri, özellikle CHP, onlar da yüklendiler. Hani dediler sen faiz arttırmayacaktın da işte faiz arttırıyorsun gibi. Şimdi o zaman şunu düşünelim. Naci Bey, Tayyip Bey'in inadına mı böyle bir karar aldı? Onun bilgisi olmadan mı böyle bir karar aldı? Tabii şimdi Bakanlar Kurulu değişeceğini konuşuyoruz ya hep. Belki de Naci Bey'i bir bakanlığa mı getirecek, ne yapacak, ne edecekse bir şey diyemeyeceğim. Şimdi Kavcıoğlu'nun ifadesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın enflasyonda kalıcı düşüşü sağlama hedefi doğrultusunda para politikası araçlarının etkin bir şekilde kullanılmaya devam edileceğini belirtmiş olması önemli. Peki şimdi döviz yükseldi. Merkez Bankası'nın kasasında para yok ki piyasaya sürsün alsın. Bakın Naci Bey geldikten sonra 15 milyar dolar dışarıdan para gelmiş idi. Bu ciddi bir rakamdı. Şimdi ne olacağına bakacağız. Peki, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Kavcıoğlu da işte geçen ay söyledim ya, Yeni Şafak gazetesinde işte 150'ye yakın yazmış bu bir yıl boyunca. Haftada bir gün yazıyormuş. Yazdığı ya da ben öyle gördüm. Makalesinin birisinde diyor ki yüksek faizin dolaylı yoldan yüksek enflasyona yol açtı. Şimdi girin internete bakın efendim makalelerine. Ama uzmanlar da diyorlar ki faizin yüksek tutulmasıyla enflasyonla mücadele edilir. Faizin yüksek tutulmasıyla enflasyonla mücadele edilir. Faizin düşmesinin ön koşulu enflasyonu düşürmektir. Enflasyon düşmeden faiz düşürmek geri teper. O zaman soruyoruz, yeni Merkez Bankası kimdir? Yeni Merkez Bankası Başkanı kimdir? Bu sorunun cevabı efendim bizi doğru bir yola götürecek. Bakın ekonomi, siyasi aldığım notlarım var. İşte geceden beri çalışıyorum. Hiç hesapta olmayan bir konu. Ben başka <laughs> şeyler tasarlıyordum konuşmak üzerine. Neyse.
Efendim, şimdi bugün enflasyon işte düşüşün bakılacak, düşürür mü? Ya böyle bir şey olabilir mi Allah'ınız aşkına? Oradaki Cumhurbaşkanı, şimdi bizde tek adam sistemimiz var. Tayyip Bey dedik enflasyon düşsün düştü. Faiz düşsün düşsün. Çıksın çıksın. Olabilir mi efendim böyle bir şey? Şimdi bunu söylediğiniz zaman siz ciddi bir devlet olmazsınız. Bakın siz ciddi bir devlet olmazsınız. Fakat ilk etapta bir de altını çizerek söylüyorum. Merkez Bankası politikasında şimdi çok sert değişimleri bugün yarın için beklemiyoruz. Şimdi süreç içerisinde bakacağız. Efendim bak, stratejik karar alınırken nasıl alınır? Teorik olarak şimdi kendi akademik alanımdan söz edeyim size. Yani kendi bildiğim en iyi konu. Bakın efendim, strateji belirlenirken şöyle yapılır. Bilinmeyenlere bakılır, bilinenlere bakılır. Bilinenlerle bilinmeyenler masaya konur. Bundan sonraki süreçte nasıl bir geçiş yapılacağına karar verilir. Şimdi geldiğimiz noktaya bakar mısınız? Bilinmeyenler zaten vardı. Şimdi yeniden bir sürü bilinmeyenler eklendi bize. Yani bu konuda karar verecek olanların hali berbat. Berbat. Televizyonda yorum yapacak olan analistlerin, ekonomi analistlerinin hali berbat. Çünkü bilinmeyenden bilinmeyene, bilinmezlere böyle bir geçiş kapı açıldı, bir yol açıldı. Dedi ki siz buradan girin. Peki nasıl kararlar verecekler bu insanlar? Nasıl yorumlar yapacaklar? Merkez Bankası başkanları artık bağımsız değil. Merkez Bankası bağımsız değil. Efendim Merkez Bankası ile ilgili karar düşünebiliyor musunuz? Sanki bir işte şurada şubesi olan bir devlet bankasıymış ya da bir bankaymış gibi bakılarak verilebilir mi? Kararı siyasi otorite veriyor. Dolayısıyla politik kararlar veriliyor. Politik bağnazlık söz konusu ise verilecek olan politik kararlar doğru olabilir mi? Gayet tabii ki doğru olmayacak. Ama diyeceksiniz ki peki şimdi sen bunları iyi güzel söylüyorsun da arkadaş, Cumhur Reisi'nin yanında bulunan danışmanları var. Peki onlar ona ne anlatıyor derseniz ben söyleyeyim, iki tane danışmandan Cemil Ertem ve Yiğit Bulut. Efendim bunlar aynı zamanda benim anlayabildiğim kadarıyla bunlar da kendi tek başlarına büyük efendim ekonomi otoriteleri olarak Tayyip Bey'e bana göre söylediğimi tabii ki bilgi dahilinde değil, orada değilim ki bileyim. Yanlış da olabilir. Ama bana göre Tayyip Bey'e bu konuda yanlış adımlar attıranların başında geliyorlar diye düşünüyorum bu iki beyefendi. Hatırlayın, Yiğit Bulut TRT'nin bir programında demişti ki bir Amerikan doları bir Türk lirası olacak. İşte dış güçler bir sürü bir sürü şey söyledi. Bu ülkenin tarihinde bir Amerikan doları bir Türk lirası oldu doğru. Kimin zamanında biliyor musunuz?
Büyük devlet adamı, büyük dahi Atatürk'ün döneminde oldu. Onun döneminde uygulanan ekonomi politikaları. Bakın başka bir şey daha söyleyeyim size. Ekonomi politikaları uygulanan o ekonomi politikalarının başında ne vardı biliyor musunuz? Bir Türk lirası alabilmek için 2 Amerikan doları vermek zorundaydılar. Sonra 1 dolar 1 Türk lirasına eşitlendi o büyük kriz falan olduktan sonra. Evet, bakın o dönem oldu, o beğenilmeyen, o bir sürü laf söylenilen dönemler var ya, o dönem oldu, o rüyalar oralarda gerçekleşti. Onun için hani şöyle bir şey söyleyeyim, söyleyecek söz de yok aslında. Yani yarın dolar ne olacak, yarın euro ne olacak, yarın sterlin ne olacak? Şimdi bu o kadar belirsiz ki. Şimdi bu belirsizlik içerisinde bir yastık altında parası olan çıkartır mı? Türk halkının biliyorsunuz yastık altında güvencesi şudur. Altın koyacaksın, bir kenara koyacak, onu sandığın dibinde unutacaksın zaten. İki, efendim işte bu döviz, euroydu ya da dolardı ya da sterlindi. Şimdi bir parça faizler yükseltilmişken, Türk lirasına güven sağlanmışken hani az buçuk ucun ucun çıkartıyorlardı. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Oradaki doları ne yaparsanız yapınız şimdi insanlar ellerindekini götürüp orada bozdurmayacak. Yurt dışından şimdi girmeyeceğine göre, şimdi önümüzde bak turizm mevsimi başlıyordu. Şimdi ne olacak? Ne bitecek? Efendim yabancı yatırımcının yabancısı yerlisi diye ayırmanın da çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Peki efendim. Bir daha tekrar geri döneyim. Kararlar siyaset kurallarına göre verilecek. Piyasa kurallarına göre hareket edilmesi gerekirken edilmeyecek, edilmiyor zaten. Dikkatinizi çekerim, edilmiyor. Her ne kadar Lütfi Elvan beyefendinin, bakanın bu sabahki açıklamasında yine piyasa kurallarına riayet edileceği şekli özetliyorum konuşması. Uzun bir konuşma, uzun açıklamalar onların hepsi. Ama ne olursa olsun bütün bunların hepsi belirsizlik yaratıyor. Şimdi ülkelerin risk primi diye bir ifade var. CDS bunun kavram olarak. Ülkelerin risk primlerinin düşürülmesi, düşmesi gerekir ki, yani bir ülkenin riskli olmadığına karar verilmesi gerekir ki yatırımlar olsun. Yatırım olmaz yani. Yurt dışından gelmezse o paralar yatırım yapamazsın. Yatırım yapamazsan istihdam sağla. İstihdam sağlayamazsan ne olacak? İşte senin enflasyonun zıplayıp gidecek. Yani onun faizle değil. Önce onu düşür ki faizin de düşsün senin. Onun ama tersi söyleniyor. Şimdi efendim ne o? Şu anda Türkiye'nin bu risk primi çok yükseldi.
Paraya ihtiyacımız var. 220 milyar dolar borç ödenmesi gerekiyor. Ekonomistlerin verdiği rakamı söylüyorum size. Nasıl bulacaksınız bunu? Nasıl bulacaksınız bunu? Bu 220 milyar doları ödeyebilmeniz için tamam sizin o parayı bulmanız lazım. Düne göre daha pahalı alacaksınız şimdi. Yani dünyada para bulmak için en yüksek faizi ödeyen ülkenin adı Türkiye. En yüksek faizi ödeyen. Efendim, şimdi borçlanma maliyetimizi biz düşünmek zorundayız ama tekrar söylüyorum. Burada güven azaldı. Krediyle büyüme yolunu seçersek stratejik olarak seçilebilir ama yanlış. Risk daha büyüdü. Türkiye çok, şöyle bir şey söyleyeyim mi size? Bak, ben neyi görüyorum biliyor musunuz ben? Gülümsüyorum ama aslında nasıl diyeyim size, böyle sıkıntımdan ve öfkemden gülümsüyorum. Yani neden? Türkiye kadar kendi kendisini zora sokan, başını durup dururken belaya sokan acaba kaç tane ülke var dünya siyasi tarihinde bilemiyorum. Ya Naci Ağbal Bey'i getirmiştiniz Merkez Bankası Başkanlığı'na. Belli biçimde artık bir iş durulmuş idi. Bak, durulmuş idi. Peki niçin şimdi durup dururken kendi kendimizi böyle bombaladık durup dururken? Diyeceksiniz ki önümüzde tabii ki AKP'nin kongresi var. AKP'nin kongresinde öyle faizleri yükseltmiş olan ve buna baştan beri karşı olan hem dini inanç bağlamında karşıydı. Hem işte söylediği teorik olarak ifade ettikleri şekilde karşıydı. Bunu nasıl açıklayacak İşte diyeceksiniz. Doğru söylüyorsunuz. Konuşmayı ben de merak ediyorum. Tayyip Bey'in orada yapacağı olan konuşmayı. Sonuçta şöyle söyleyeyim. Borçlanma maliyeti artacak. Efendim, yabancı piyasaya gelmeyecek. Çünkü piyasaya dövizin sürülmesi gerekir. Peki bu durumda piyasaya dövizi kim sürecek? Kim sürecek? Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Efendim, bazı bilinenler vardı, bilinmeyenler, bilinmezler vardı. Şimdi bilinmezler daha çok. Bu daha da bilinmeyenler artarak devam edecek. Ben meseleyi öyle görüyorum. Tayyip Bey Naci Ağbal'ı beğenmediğine göre yeni gelen Merkez Bankası Başkanı efendim yapılan her şeyi şimdi tersine çevirmeyecek demektir. Yani onu beğenmediğinize göre onun yaptığı her şeyin tersinin doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Peki bu durumda ne olacak? İşte bu durumda ne olacak sorusunun yanıtını bu hafta içerisinde göreceğiz ama ben bütün bunların hepsini peşin peşin sizlerle paylaşmak istedim. Bir görelim ve bir görelim ve hep birlikte değerlendirelim. Bakalım neyle karşılaşacağız.